Evet, şu anda patika yoldan aşağı doğru iniyorum. Gideceğim yer düzlük yer Allah'tan. Burası zirveydi. Zirveden aldım numuneli. Evet, şimdi zorlu bir yere geldim. Şöyle bir zorlu yeri göstereyim sizlere. Düşebilirim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere çok ilginç, değişik bir video yapacağım. Nasıl mı? Soframıza gelen suyun işlenmemiş, saf, temiz halini numunelik olarak alacağım ve elimde görmüş olduğunuz pH test kiti ile pH testi yapacağız ve içme suyumuz kaliteli mi, lezzetli mi, içilebilir mi, insan sağlığına zararı var mı, faydası var mı? Onu hep birlikte yapacağım testte göreceğiz. Beni izlemeye devam edin. Arkadaşlar şimdi Saimbeyli'nin Obruk'una geldim. Saimbeyli Obruk çok tarihsel bir yer. Bura hem tarihi olarak hem de su olarak çok zengin bir yer. Kışın gür gür akan suyumuz yazın azalıyor. Bunu kar yağışı, yağmur yağışından bağlıyoruz. Kışın çok yağış alan ilçemiz kar yağışı, yağmur yağışından dolayı bu su kaynağından gür. Benim oturduğum yerde oturamıyorsunuz yani kışın. Çünkü seviye bu taraflara kadar çıkıyor. Şimdi ben buradan doğal saf suyumuzu, yani bu suyumuz direkt depolara doluyor. Depolarda klorlama yapılıyor tabii ki. Direkt mikrobuyla gitmiyor. Klorlama yapıldıktan sonra bizim çeşmelerimize akıyor. Şimdi buradan suyun gözünden numunelik alacağım ve sonrasında 3 yerim daha var doğal su kaynağı. Sizlere oraların içilebilirliğini kontrol edeceğiz. Şimdi numunelik su alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu kadar su aldım, yeterli. Bunun tabi yarısını kullanacağız. Hepsini de kullanabiliriz. Buna testi yapacağız ve birlikte kamuoyuna içilebilir olan suyumuzu içilebilir mi, değil mi, asidik mi, bazik mi, hangi özelliklere sahip videomuzun sonuna doğru topladığımız testleri yaparak sizlere göstereceğiz. Evet arkadaşlar, obrun gözünden numuneliğimi aldım. Şimdi birkaç yere daha gideceğiz. Dilerseniz hemen o taraflara geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Kirkot'tayım. Bu Kirkot da Saimbeyli'nin ikincil doğal su kaynağı ama bunu biz soframızda kullanmıyoruz. Yani içilecek su ama bunu biz çeşmelerimizde görmüyoruz. Bu Kirkot'un da çok önemli bir mazisi var. Rivayetlere göre Meryem Ana'nın ak sütünden çıktığı söyleniyor. Eski zamandaki Hristiyanlar burayı vaftiz suyu olarak kullanıyorlarmış. Tabii ki bunlar rivayet. Şimdi biz de numunelik için buradan suyun gözünden saf temiz şekilde suyun gözünden numunelik deneyimizi tamamlamak için alıyoruz deneki. Evet, bu da Kirkot suyu arkadaşlar. Kirkot suyunu pH testimizi yapmak için Deney tüpümüzde su şişesi.
Allah seni kahretsin.
Lan dur dur olsun, ne olacak, devam et.
Devam ediyor.
Arkadaşlar şimdi bir diğer yerimiz de Çamoğlu. Bunu kapattıktan sonra evet arkadaşlar, numunemizi aldık. Şimdi bir diğer adresimiz de Çamoğlu. O da dağ tarafından geliyor. Kar suylarının erimesi sonucu güzel bir sudur. Biz de şimdi onu görmek için hemen oraya ışınlanıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda Çamoğlu'na ışınlandık. Çamoğlu Şehitler Çeşmesi. Burası da çok önemli bizim için. Çünkü dağlarımızdan gelen soğuk su, doğal, temiz, saf, işlenmemiş su. Şimdi buradan da numunelik alacağız. Buradan da su içiyoruz. Saimbeyli'nin bazı hakları, yolu düşenler, arabası olanlar buraya gelip su içiyorlar. Geçen videomda da izlemiştiniz. Buradan su içmiştim. Şimdi buradan deneylik suyumuzu alıyoruz. Bu bize yeterli. Testimizi tamamlamak için bize 3 tane deney yapacak suyu aldık. Şimdi buradan hem de su içeceğiz. Test yapmadan suyu nasıl içiyorsun diyeceksiniz. Bu su zaten hep içiliyor ama ben yine de içimde kuşku kalmasın diye testi yapacağım. Evet. Arkadaşlar modumuzu kaybetmiyoruz. <laughs> Modumuzu kaybetmiyoruz. Şu anda Çamoğlu'ndan da testimizi aldık. Şimdi eve gideceğiz. Evde testimizi tamamlayacağız. Bir de arkadaşlar işlenmiş su alacağız. Bir tane marketten su alacağım. Markası hiç önemli değil. Bir de onu da yanına katacağız. Bakalım nasıl olacak. Testimize bir de farklı bir bakış açısı ekleyeceğiz. İşlenmiş su ile işlenmemiş suyun arasındaki farkı görmüş olacağız. Şimdi testimizi bitirmek için eve geçeceğiz. Kendinize iyi bakın. Video izlemeyi unutmayın. Abone olun, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hız kesmeden test çekimler için eve geçiyoruz. Arkadaşlar test için eve geldim şu anda. Sizler için topladığım denekleri test edeceğiz. Bu testlerin yanı sıra, bu aldığım deneklerin yanı sıra iki tane daha ekledim. Marketten aldığımız bir su ve bahsetmiştim depoda klorlanan çeşme suyu. Bunları da teste tabi tutacağız. Acaba sağlığımız için iyi mi? Bu arada şöyle yakından göstereyim pH test kitini. pH test kiti 0 ila 14 arasında değerlendirilir. Bizim kanımız alkalidir. 7 ve üzeri bizim için sağlıklıdır. Yani tam 7 değil ama bizim kanımız 7.1, 7.2 değerlerinde. Bunun üstündeki su değerleri, pH değerleri bizim için en sağlıklısı. Neden 7 ve üzeri sağlıklı diyoruz arkadaşlar? Vücudumuzdaki asidik özellikleri taşıyan zararlı maddeleri, zararlı asitleri nötrleştirmeye yaramasından dolayı biz sağlıklı diyoruz. O yüzden 7 ve üzeri, yani 7.2'nin üzerindeki pH değerinde yüksek çıkan su bizim için en sağlıklı sudur arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Şimdi yakına geçeceğiz ve testimizi oradan devam ettireceğiz. Hepsini teker teker yazacağım. Hangisi nasıl? Yan tarafa da bir pH değeri tablosu katacağım ve siz de ona göre karar vereceksiniz. Ben hem doğal suları hem market suyunu deneyeceğim. Sizler de göreceksiniz. Marka belirtmedim. Rastgele aldım, hiç bakmadım değerine market suyunun. Acaba doğal suyla market suyunu, işlenmiş suyunun arasındaki farkı da böylelikle görmüş olacağız arkadaşlar. Hemen testimize geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle biraz daha buraya alalım. Market suyu arkadaşlar. Bu Çamoğlu'ndan aldığım su. Bu Kirkot'tan aldığımız su arkadaşlar. Bu da Obruk gözünden aldığımız su arkadaşlar. Bu da bahsettiğim gibi çeşme suyu, yani depodan gelen su. Şimdi ilk önce şunları şu kenara alıyorum. Sıra sıra yapacağız. İlk önce market suyunu yapıyorum. İşlenmiş su nasıl bir değer verecek bize? Şimdi açıyorum. Test kitimizi 2 damla döküyoruz arkadaşlar. 2 damla 500 tane test yapabilirsiniz diyor. Bir tanesini yere döktük. Şimdi bunu karıştıracağız. Evet, şöyle biraz açık mavi gözüktü. 8'e yakın arkadaşlar. Bunun hangi marka olduğunu söylemeyeceğim. 8'e yakın bir su. Eğer dilerseniz yorumlarda konuşabiliriz. Hangi marka olduğunu tahmin yürütebiliriz. Bunu kenara alıyorum. Bunun değeri 8. 8'e yakın bir değer çıktı. Yanında da bir skala olacak. Oradan da bakabilirsiniz. Evet, şimdi Çamoğlu suyu dağ tarafından, kar suları tarafından gelen bir su. Yağmur, kar eriyip yerin altından, dağın altından çıkan bir su. Şimdi bunu test yapacağız. Ben 3 tane dökeceğim. Çünkü deneklerimiz biraz büyük. Evet, bunu çalkalıyoruz. İşlenmemiş su olduğu için tam çözelti olmadı. Ben bir tane daha dökeceğim arkadaşlar. Tam anlamak için. Belki 2 tane dökerim. Tam çünkü anlaşılmıyor. Bu da hemen hemen 8'e yakın bir sonuç çıkardı bize. Yani doğal su da hemen hemen bizim için sağlıklı bir sudur arkadaşlar. Çekinmeden içebilirsiniz tabii ki, sorarak, soruşturarak. Bu da Bunun kadar çok fazla bir 8'e yakınlık göstermese de 7,5 7-8 değerinde olabilir. Bunu da tabii ki siz skalaya bakarak karar vereceksiniz ama hemen hemen yakın yani. Şimdi Kirkot suyunun pH değerine bak. Bizim için sağlıklı mı? İçenler oluyor. Biz de teste tabi tutacağız. 2, 3, 4. Bu sefer 4 tane kattım. Evet. Biraz daha açık oldu arkadaşlar bunlara göre. Hemen hemen aynı ama. Evet, baktığımızda birazcık sanki tam 7,5 gibi falan diyebiliriz. Biraz yeşilimsi oldu bu. Mavi değildi, biraz yeşilimsi oldu. Şimdi de obruk. Bu bizim sofralarımıza gelen, çeşmelerimize gelen su. Klorlamadan önceki, yani klorlu olmadan ki su. Şimdi klorluya da bakacağız ama ondan önceki saf klorlu olmadan ki haline bakacağız. 4 tane attım. Evet, bu da güzel bir sonuç verdi. Bu da içilebilirlik seviyesinde 8'e yakın bir değer verdi bize. Bunu da buraya katıyorum. Evet, son olarak klorlu çeşme suyu. Şimdi buna da 2 tane damlatıyorum. Çay kaşığı ile karıştıracağım. Evet, bu da bize test sonucunu verdi. Bununla bu aynı arkadaşlar. Hemen hemen klor bir fayda etmemiş gibi. Renk aynı ve şöyle hepsini diziyorum. Şöyle. Sadece Kirkot'tan aldığımız su birazcık daha yeşile doğru kayıyor. Yani bunlar gibi çok mavi değil. Yani mavi 8 değerine yakın bir ya da 8'den yukarı bir değer. Hemen hemen hepsi aynı ama Kirkot suyunda birazcık yeşilimsilik var. Bu birazcık içilebilir. İçilemez diye bir şey yok ama sanki diğerlerinden biraz daha değeri düşük. Obruk suyu, Kirkot suyu, Çamoğlu suyu, bu da market suyu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, testi tamamladım. Hepsi içilebilir bir seviyede. Sadece Kirkot'un dediğim gibi yeşilimsi çıktı Kirkot'unki. Çok güzel bir yerde, çok güzel bir topraklarda yaşıyoruz. Hepsi içilebilir düzeyde. Doğal, saf hali çok mükemmel bir şekilde bizim kan değerlerimize, zararlı asitlere mücadele edecek su değerlerine sahip, pH değerlerine sahip bir su. Çok güzel bir yerde yaşıyoruz. Adana Saimbeyli ilçesi. Bu suları dilerseniz evlerinize götürebilirsiniz. Yani uzaklardan gelmek isteyen olursa, yani uzun yollara gidebilecek bir su yani. Sularda böyle bir hazımsızlık yapmıyor. Çok güzel yerlerde yaşıyoruz. Dediğim gibi Adana Saimbeyli ilçesi. Bu sular öyle bir güzel sular ki yani hem pH testinde de gördünüz, pH değerinde de gördünüz.
Hazımsızlık bile yok yani. Şişkinlik bile yapmıyor. Biz her zaman içiyoruz. Çok güzel de tad alıyoruz sularımızdan. Gördüğünüz gibi sağlıklı sulara sahibiz. Kendiniz de pH testini nereden aldığımı sizlere söyleyeceğim. Sizler de merak ettiğiniz çeşme suları, ne bileyim doğal su suları, marketten aldığınız suları kendiniz evde test yaparak görebilirsiniz. İçilebilirlik seviyesini görebilirsiniz. Testim bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi ve videolarımı paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.